Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber çok güzel bir deney yapacağız. Canlı insan deneyi. Malzemelerimiz kare bir borcam böyle. Şöyle annemizin olduğu böyle istediğiniz bir cam bir borcam. Ama cam olması lazım illa. Yoksa olmuyor. Böyle bir tahta kalemi. Bir su bardağı su böyle. Ben böyle bir şey koydum suyumu. Siz su bardağına koyun isterseniz. Şimdi canlı eğer yani bakın şimdi bunun anlatımına geçsek eğer. Şimdi bu kalemi alıyorsunuz. Buraya istediğiniz bir insan çiziyorsunuz. Cinali, işte örümcek, kalp filan çiziyorsunuz böyle. Sonra suyu böyle yapıp onlar canlanmaya başlıyor arkadaşlar. Sonra da onlarla oynayabiliyorsunuz. Şimdi gelin başlayalım. Ben ne çizsem bir cinali çizeceğim. Şöyle göz ve ağız çizmeyin yoksa suda böyle oynuyor, dağılıyorlar. O yüzden olmaz. Ben böyle ama yine de bir göstereyim deneyim olarak. Gözler ve ağız. Bakın durun göstereyim hemen. Bunun sonra kurumasını bekliyoruz. Bir dakika. Şöyle göstereyim. Böyle. Şimdi yanına da bir örümcek çizeyim. Yok onu sonra mı çizsek? Yok yok şimdi çizelim. Şöyle. Çizelim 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 çizelim. Tamam. Şuraya ayaklar. Gerçek örümceğe benzedi. Ama bunlar canlanacak. Bakın örümceğim böyle. Ve insancık böyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir dakika sonra... Aa, elim boyanmış. Bir dakika sonra ben geliyorum. Çok beklemeyin arkadaşlar. Evet, aradan bir dakika geçti. Çok beklemeyin ama. O yüzden şimdi başlayalım. Şimdi telefonu yakınlaştıralım ki iyice görün nasıl bir deneyim olduğunu. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın ama suyumuzu yavaşça dökeceğiz. Yoksa olmuyor arkadaşlar. Bakın şöyle yavaş yavaş döküyoruz. Böyle. Bakalım ilk deneyimimiz olacak mı? Bakın şurada bir kalkma var. Evet bakın kalkıyor kalkıyor. Hadi canlan insancık.
Hey, ay, çok mu oldu bu su? Evet. Şöyle bakın, örümceğimiz kalkıyor. Bakın. Vay. Bu arada ben ilk defa deniyorum. İnsancık birazcık kötü oldu ama. Ha, örümceğimiz canlandı. Ha, örümcek canlandı. Bakın. Wow. Bekleyin beni arkadaşlar, ben pipet alayım. Sen öyle tut. Ben de pipet alayım şuradan. Şuradan bir pipet alıp geleyim ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pipetimi aldım. Şimdi bakın üfleyeceğim. Gerçekten örümcek canlandı. İnsancık canlanmıyor. Seni de hayata sokacağım. Acaba birazcık daha su koysak olur mu? Olmaz değil mi? Ben gene de bir suyla deneyeceğim. Ah, bakın mucizevi bir şey oldu. Gözü çıktı. Gözü çıktı. Çineli'nin gözü çıktı. Aa, şimdi tam koptu. Ama arkadaşlar örümceğe bakın. Wow. Bakın arkadaşlar, şöyle iki tane örümcek yapıp kardeşinizle, ablanızla, ailenizle oynayabilirsiniz. Şöyle iki pipet alıp kim en hızlı oraya ulaştırırsa eğer o kazanır falan, öyle olabilir arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim yine. Örümcek çok güzel oldu ama. <gasps> Örümcek gitti. Örümcek gitti. Ay, örümcek gitti. Aa, nasıl oldu ya? Dur şuraya da bir, şuradaki boşluğa bir kalp yapacağım. Şöyle büyük bir kalp yapacağım ve bunu da canlandıracağım. Bu arada bunlar kuru yerlerde oluyor. Ona göre arkadaşlar. Bir tane de kalp yapalım. Tamam. Şöyle birazcık daha. Kırmızı kalemim yoktu. O yüzden siyah kalem kullandım. Siz istediğiniz bir renk kullanabilirsiniz. Şimdi onu hayata geçireceğim. Kalp, hadi hayata dön. Olamaz. Hayır. Hadi kalp, hayata dön.
Hadi kalp, hadi, hadi, hadi. Evet, kalp, kalp, hadi, hadi kalp, hadi, hadi, hadi. Ha, kalp oldu. Kalp çok güzel oldu. Görüyor musunuz? Şöyle göstereyim biraz. Aa, bakın burada. Çok güzel. Ben çok beğendim arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve yorum yazmayı da unutmayın tabii ki. Bay bay. Bunlar da size bay bay yapsın bakın. Şöyle örümcek gitti. Cinali de böyle oldu. <laughs> Bay bay.